Ana köpek şeyden biraz daha büyüteyim şunu da. O nereye getirdi o kokonotu? Ha. Demin kokonat vardı, ne oldu o ya? He, kokonotu aldı. Bu buldog mudur bu köpekler? Kokonatı paramparça etti vallahi, koskoca kokonat şeyini. Hindistan cevizini. Onu öyle parçalamak kolay değil ha. Hindistan cevizi çok serttir. Köpek onu paramparça etti ağzıyla. Hava çok sıcak bugün. İnsanlar geziyor dışarıda ama hava çok sıcak. Bizimkiler de mutfakta mutfakta şey yapıyorlar. Yemek yapıyorlar.
Şimdi burada burada şeyin fakültesinin açılışını, tıp fakültesinin e, sezonu açılışını kutluyorlar. Bu müzik bana bir yerden hat, yabancı gelmiyor. Bir yerden hatırlıyorum ben bu müziği. Sanki Türkiye'de çalıyordu bu çok. Bu müziği ben bir yerden hatırlıyorum ama nereden de acaba? Neyse, müzik de durdu. Burada açılış var. Tıp fakültesinin işte açılışı var. Herkes gelmiş. Bayalı kadınlar da burada. Açılışta değil de daha doğrusu sezona. Yani burada şimdi kış sezonuna giriliyor ya. Şey, yaz sezonuna giriliyor. Karnavalda için. Orada tıp fakültesiyle kalabalık var. Şu adama bak ya. Şöyle ee, insanlar var ya, her şeyi böyle eğlenmek üzerine kurmuşlar ya. Yani gerçekten gerçekten insanlar yani eğlenmek için, yaşayan, mutlu olmak için her şeyi yapıyorlar. Şuradan şöyle.
O kız da orada şimdi. Tam bir panayır oldu burası artık. Eğlenen eğlenene. Herkes bir şey yapıyor.
Viu, Mauro? Deixa ela voltar ainda, viu, Mauro? Quando ela voltar aqui.
Ben de saçı kısa olan bayanlar daha güzel bence. Ha, bir tane daha geliyor. Ha, bunlar bayan mı yoksa la şey yarışması olmasın bu? Allah acayip acayip insanlar. Ne yarışması acaba bu? Ha, bir tane saçlı kız geliyor. Büyüklükte mi? Allah ortam bura. Beş yıldız on numara. Hareketli. Zıvı zıvı. Bu da İngiliz. Burada hostel aldı bu da benim gibi. İngiltere'de bütün işi işi bıraktı. Geldi burada hayatını yaşıyor. Yanında da böyle köpeği var. Geziyor köpeğiyle. Şu müzik olmasaydı mükemmel olacaktı da. Ya her şeye böyle böyle acayip acayip mü- müzikleri koymaya bayılıyorlar ya. Adam gibi böyle hafif slow bir müzik koyun da. O kafa sikiyorlar ya. Yani illa bokunu çıkaracaklar böyle bu mü- böyle müziklerle ha. Bu da Kızılderili herhalde.
Bizim şeyler gelse burada. Bu ne la? Oğlum bu nasıl iş ya? Lan böyle model mi olur? Vay anasını. Bu iş ne iş ya böyle? Bunlar ne kadar zayıf olursa o kadar iyi mi oluyor? Ne oluyor anlamadım ki. <laughs> Bizim Özgür'ü de koymamız lazım buraya. Zayıflık yarışması var galiba. Aa bak bir tane daha geliyor. Bu başka bir şey. Bu, bu, bu güzellik yarışması değil. Başka bir, herhalde bir şeyi sembolize eden şeyleri geliyorlar. Bunlar yok. Bu güzellik yarışması değil. Bu başka bir şey ya. Ne işte? Polis arabası da geliyor. Ortalık var ya. Acayip şey ya. Aya hareketli. Yani var ya cümbüş cümbüş. Yaşadın mı böyle bir yerde yaşayacaksın kardeşim. yirmi dört saat hareket. Aa, bunu çıkar manken olarak koy, ne var sanki. Gelen kim? Gelen de şeye benziyor. Çekiyoruz bakalım ne yapalım. Vakit geçsin. Gidip de var ya aldı başını gidiyor. Abi yaşadın mı vallahi buralarda yaşayacaksın. yirmi dört saat hareket. Yazın e, gündüz plaj, gece böyle eğlence.
Ya bu tarafları çekelim. Yaş, Yaşar Alptekin midir bu, nedir? Vay baba, gelene bak gelene. Gelen tam bir zargana. Hamsi hamsi. Ay koçum be, verdiği poza bak. Karizma mısın nesin? Öyle biraz daha. Yaptı karizmasını. Oo, bir tane geliyor. Ha, bunlar bir tane beyaz yok mu aralarında hep böyle? Bunlar demek ki bir, bir şeyi temsil ediyor ki hep böyle siyahlar.
Ama böyle adamlar yaşamasını biliyor ya vallahi. Bizim gibi yani böyle.